Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 26 Ağustos Salı günü BİM Market'e gelecek aktüel ürünlerini birlikte inceleyelim. Hangi ürünlerde fırsatlar var? Gelin hep beraber bakalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Beşler 500 gram dana kangal sucuk 209 TL. Dost 300 ml naneli ayran 12 TL 50 kuruş. Lezita 1 kilogram piliç çıtır kaplamalı pişmiş bonfile 125 TL. Erpiliç 500 gram piliç parmak köfte 69 TL. Banvit 1 kilogram piliç çıtır kanat 175 TL. Namet 200 gram dilimli dana sucuk 99 TL. Namet 300 gram soslu dana döner 129 TL. Peysan 150 gram peynir helvası çeşitleri 31 TL 50 kuruş. Sek 1,5 kilogram yarım yağlı tost peyniri 299 TL. İçim 1 kilogram yarım yağlı dilimli tost peyniri 249 TL. İçim 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 169 TL. Sek 3 kilogram %0,6 yağlı yoğurt 109 TL. Dost 2 litre ayran 55 TL. Aknaz 1 kilogram lor peyniri 59 TL 50 kuruş. İçim 1 litre orman meyveli kefir 59 TL 50 kuruş. İçim 900 gram tam yağlı yumuşak kıvamlı süzme peynir 145 TL. Aytaç 500 gram tam yağlı taze beyaz peynir 89 TL. İçim altılı 180 ml çilekli süt 52 TL 50 kuruş. İçim altılı 180 ml çikolatalı süt 52 TL 50 kuruş. İçim altılı 200 ml yarım yağlı süt 52 TL 50 kuruş. İçim üçlü 180 gram labne peyniri 99 TL 50 kuruş. Aytaç 1 litre %0,5 yağlı süt 24 TL 50 kuruş. Arpacı 1 kilogram yarım yağlı eritme peynir 239 TL. Aynes 1 kilogram tereyağı 319 TL. Moliendo 150 gram çözünebilir hindiba kahvesi 149 TL. Kınık altılı 200 ml karışık meyve aromalı Bursa gazozu 44 TL 50 kuruş. Avoya dörtlü 250 ml meyveli mineralli gazlı içecek çeşitleri 74 TL 50 kuruş.
Herbi 25 gram matcha tozu çeşitleri 149 TL. Teton 1,5 litre çilek ve ananas aromalı soğuk çay 27 TL 50 kuruş. Herbi 250 ml yeşil çay, armut ve şeftalili meyveli içecek 34 TL 50 kuruş. Oslo 1 kilogram çilek kremalı gofret 89 TL. Lupo kara orman meyve aromalı çikolata kaplı kek 59 TL. Eti Burçak limon kremalı bisküvi dörtlü paket 59 TL. Eti çilek kremalı bisküvi 9 TL 75 kuruş. Eti Pop kek portakallı kek 8,5 TL. Onyx beşli dolgulu sert şeker 29 TL. First sakız ikili fırsat paketi 45 TL. Wafer Master fındık kremalı gofret 108 adet 179 TL. Wafer Master 200 gram fındık kremalı küp gofret 55 TL. Wafer Master karamelli bisküvi 29 TL. Wafer Master 216 gram çikolata kremalı gofret 59 TL. Sarıyer 2,5 litre gazlı içecek kola şekersiz 42 TL. Sarıyer 2,5 litre portakal aromalı şekersiz gazlı içecek 42 TL. Avşar altılı 200 ml doğal maden suyu 29 TL 50 kuruş. Eti bitter çikolata kaplı bisküvi üçlü paket 59 TL. Keyifçe 400 gram cevizli pekmezli pestil 99 TL 50 kuruş. Fisko Birlik 1,5 kilogram sürülebilir fındık kreması 158 TL. Patito 200 gram mega paket patates cipsi çeşitleri 39 TL 50 kuruş. Ozmo oyuncaklı sürpriz yumurta 35 TL. Fairy yüzey temizlik havlusu yüzlü paket 119 TL. Pop Girls makyaj seti 12 parça 429 TL. Pop Girls dudak parlatıcısı seti 4 adet farklı renklerde lip gloss 379 TL. Natural Love Puff sünger seti 4 adet 85 TL. Vimara simli jel far 85 TL. Vimara renk değiştiren oje 65 TL. Vimara karanlıkta parlayan oje 65 TL.
Urban Care 200 ml sıvı saç kremi 119 TL. Repute ve Chronic Man Roll-On kadın ve erkek çeşitleri 50 ml 69 TL. Repute ve Chronic Man deodorant çeşitleri kadın ve erkekler için 150 ml 69 TL. Repute ve Chronic Man parfüm kadın ve erkekler için 100 ml 69 TL. İl Aslan doğal kabak banyo kesesi 95 TL. Leonissi sırt banyo kesesi sisal 85 TL. Difaş BioCare tarak çeşitleri 29 TL. Melissa Toka şeffaf mandal toka çeşitleri 30 TL. Kiğılı erkek boxer medium large x large bedenleri mevcut 125 TL. Kiğılı erkek atlet medium large x large bedenleri mevcut 125 TL. Polo Club ikili kadın büstiyer medium large x large bedenleri mevcut 135 TL. Polo Club kadın takım medium large bedenleri mevcut 195 TL. Casilli kadın seamless büstiyer small medium large x large bedenleri mevcut 389 TL. Vitex patik çorap kadınlar için beşli paket 62 TL 50 kuruş. Vitex patik çorap erkekler için beşli paket 62 TL 50 kuruş. And kız ve erkek bebekler için çorap üçlü paket 36 TL. Finish 1.3 kilogram bulaşık makinesi tuzu 64 TL 50 kuruş. Finish 250 ml bulaşık makinesi temizleyici 67 TL 50 kuruş. Finish 250 ml bulaşık makinesi parlatıcı ve kurutucu 67 TL 50 kuruş. Mark 250 ml çamaşır makinesi temizleyici 67 TL 50 kuruş. Porçöz 750 ml yüzey temizleyici 57 TL 50 kuruş. Vanish 500 ml leke çıkarıcı sprey 3'ü bir arada 99 TL. Hijyenik 1 litre ahşap temizleyici 59 TL. Güldal 500 ml fırın, ocak, mangal temizleyici 45 TL. Işıl 750 ml sıvı sabun Doypack 34 TL. Domestos ikili WC blok ejder meyvesi 60 TL.
Protex Kraft kağıt pişirme kağıdı 16'lı 39 TL 50 kuruş. Sera 50'li buzdolabı poşeti orta boy 35 TL. Powerbee düğme pil 2032 dörtlü paket 39 TL. Elite LED 9 watt ampul avantaj kutusu üçlü paket 65 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.